Ağustos ayında yapılacak olan Cumhurbaşkanlığı seçimleri için seçmen listeleri askıya çıkarıldı. Listeleri askıya çıkardıklarını ifade eden Sürsürü Mahalle Muhtarı Abdülkerim Sarıaydın, listelerin 9 Temmuz'a kadar askıda kalacağını ifade etti. Ayrıca Muhtar Sarıaydın, Elazığ merkez nüfusunu artırmak için köylerden kendi mahallesine son seçimlerden bu yana 1000'e yakın yeni kayıt yaptığını söyledi.
Şu andaki bu askı listeleri bugün itibariyle askıya asılmıştır. Ayın 09 Temmuz 2014 Çarşamba günü akşam saat 5'e kadar askıda kalacaktır. Vatandaşlarımızın zaten çoğu gelip burada şeylerine bakıyorlar. Askı listelerinde isimleri olmayanlar isimlerine bakıyorlar. Yeni kayıt yaptıranlar zaten benim mahallemde epey zamandır. Tam seçimden bu yana 1000'e yakın ben kayıt yaptırdım vatandaşlara sıkıştırarak yani. Şimdi şu anda eskide benim seçim listemdeki kayıtlar 17.100'dü. Şu anda 17.900'e çıkmış durumda. Demek ki bu kayıtlarda bir ilerleme var. Vatandaşımız duyarlılığını göstermiştir. Belediye Başkanımız Sayın Mücahit Yanılmaz Bey'in dediği gibi artık bundan sonra diğer muhtar arkadaşlarımız da bu kayıtları bir an evvel Elazığ'a aldırmaları için bir çaba göstermemiz lazım. Hepinize de teşekkür ediyorum. Vatandaşlarımız da duyarlıdır. İnşallah bundan sonra bu seçim de hepimize hayırlı uğurlu olsun. Bütün milletimize hayırlı olsun. Teşekkür ediyorum.